Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün Renekton oynuyorum. Renekton gerçekten enteresan bir matematiği olan şampiyonlardan birisi. Nasus'un tam zıttı bu arada. <laughs> Nasus bilgelik ve akıl. Renekton ise tamamen öfkeye dayalı bir şampiyon. Ayrıca çok sabırsız ve vurdukça da görüyorsunuz can göstergesinin altında öfke yükleri biriktiriyor. Öfke yükü ne demek açıklayacağım. Fakat en kısa tabirle diyebilirim ki ortadaki çizgiden sonrası 50 sayılıyor. 50 yükü geçtikten sonra yetenekleriniz gelişmiş şekilde gelişmiş yetenekler diyebiliriz. Gelişmiş hasarlar veriyor ve gelişmiş iyileştirme sağlıyor. <clears throat> Fakat şu konu çok önemli. Hemen base atayım. Bu arada ormancı oynuyorum. Solo oynamaktan artık yoruldum. Bıktım resmen. <laughs> Yok, şaka bir yana. Renekton çok fazla oynamadığım bir şampiyon olduğu için ormanda <clears throat> daha rahat oynuyorum. Çünkü soloda fazla bilmemekten dolayı yanlış bir şeyler yapmak istemiyorum. Sonuçta dereceli maçtayız. Ustalık ligindeyiz. Arda arda <laughs> 10 loss aldığım günlerden birisi bugün. Gerçekten şaka yapmıyorum, abartısız. Fakat bu maçı alırız diye ümit ettim. Hep her maçtan önce ümit ediyorum. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyuna gelirsek. Renekton dediğim gibi Nasus'un tam zıttı olan bir şampiyon. Renekton'da gördüğüm bazı eksiklikler var. Nedir bu eksiklikler derseniz, kafası çok karışık bir şampiyon. Zırh mı yoksa hasar mı? Hangisini yapalım, hangisini yapmayalım? Arasında ikilem. Yıllardır, gerçekten samimi söylüyorum, yıllardır Renekton'lara karşı oynadım. Neredeyse 7-8 yıldır. Şu arkadaşı keselim bari. ADC'mizi aldık, gayet güzel. Kill çalmış da olmayalım. Item olarak eksiğim. Hemen bir item alıp ormanımı devam edeceğim ve anlatayım. Evet. Şimdi yıllardır Renekton'lara karşı oynamış birisi olarak solo koridorunda Renekton'ların gördüğüm eksiği ne yapacağını bilmemek. Neden böyle diyorum? Çünkü Nasus'la Renekton'a karşı oynadığım zaman evet gerçekten ilk başlarda oldukça iyi bir karakter. İnkar etmiyorum. Dürtüyor sizi. Dürtmesi harika. Ve kaçış için şu gördüğünüz yetenek, kesbiç yeteneği harika. Ve son olarak insafsız yırtıcı sizi şu gördüğünüz gibi belli bir alana sabitliyor. Fakat ilerleyen, late dediğimiz oyunun ilerleyen dönemlerinde full canla Renekton'u kestiğimi bilirim. Yone oynarken de, bu arada çok fazla Yone oynadım. Neredeyse karşıma bütün rakipler geldi. Yone oynarken bile suikastçı olmasına rağmen neredeyse bütün Renekton'ları kestim.
Evet, garip geliyor. Lucian sıçrasını attı. Atsın. Ejder boş. Item olarak eksiğim. Ormancıyı yukarıda gördüğüm için sadece Ejder'e o yüzden gidiyorum. Normalde eksik itemla gitmeyin. Rengar büyük ihtimal burada. Evet, tahmin ettiğim gibi. O onu alsın. Biz şu an Ejder'le <clears throat> vaktimizi geçirelim. Ben de Renekton'u anlatmaya devam edeyim. Bir de Rengar'a çaldırıyormuşum. Genelde hep çaldırırım heyecanlanınca. <laughs> Eğer çaldırırsam kızmayın. <laughs> Arkadaşlar, Renekton, hemen şurayı da keseyim. Biriktirdiği öfke yükleri üzerinden yeteneklerini geliştiriyor demiştik. Fakat 50 öfkenin üzerindeki yetenekler öfkesini tüketiyor. Yetenek geliştiriliyor fakat öfke tüketiliyor. Bu ne demek diye soracak olursanız ilk baştan başlayalım. Şu ilk yeteneğimiz Ezik Katili. Hemen göstereyim. Şu anda daha yüksek hasar vurdu. Daha fazla iyileştirdi. Fakat öfkem tükendi. Buradan bize çıkacak pay nedir diye soracak olursanız hemen üste döneyim, anlatayım. Arkadaşlar, buradan bize çıkacak olan pay TF'ye, yani takım savaşlarına ya da VS'ye ne olursa olsun. Şu Darius'u durduracağım. Arkadaşlarla ilgilenemedim gerçekten bu arada. Yasuo'muz sağ olsun iyi gidiyor. Gayet güzel. Artısını verelim. <clears throat> Şimdi bu ikinci yeteneğimiz insafsız yırtıcı yeteneği 50 öfkenin üzerindeyken rakipleri daha fazla sabitliyor. Yani 1,5 saniye 50 öfke üzerindeyken altında 0.75 saniye. Şimdi VS'ye hangi yetenekle gireceğinizi iyi seçmeniz lazım rakip şampiyona göre. Galiba benim karşımdaki Renektonlar bunu yapmıyordu. Neden? Çünkü şampiyona göre yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. Bu ne demek? Üçüncü yetenek mesela Kespiç yeteneği 50 öfke üzerinde rakiplerin zırhını %35 oranında eksiltiyor. Bu muazzam bir şey. Hemen eşyamı da alayım. Darius bu arada çok baskılı oynuyor. Ben o kadar baskı oluşturamadım. Ama halledeceğiz. Kulemiz bitmiş. Buradan çıkmam lazım. Yanlış bir giriş oldu. Kule var sandım. Olsun, önemli değil. Ultiyi attık bu arada. Ulti bize ne kazandırıyor? Hiç vakit kaybetmeden anlatayım. Lucian'ı birebir de alma şansı şu an az. Fazla hasar vurur, zırh almadım. Ultimiz Nasus'la benzer niteliklere sahip. Öfke ve can kazanıyor. Ve her saniye 5 öfke, ardından 120 büyü hasarı veriyor. Darius çok tehlikeli oldu. Bu ne demek? Fakat unutmayalım arkadaşlar. Ultiniz size Nasus'un ultisi gibi zırh ve büyü direnci kazandırmıyor. Bunu sakın unutmayın. Sadece can ve öfke. Karakter tamamen öfke üzerine kurulmuş. Zaten lakabı da kumların hiddeti. Ama biz ormandayız. <laughs> Devam edelim.
Mesela karşınızda Rell gibi bir şampiyon var. Şu anda 50 öfke üzerindesiniz. Şimdi zırhını 4 saniyeliğine azaltmış olduk yani. Gayet güzel. Kilini çaldım Yasuo, özür dilerim. Ulti atar diye Yasuo'nun arkasından geliyorum. Bu arada her zaman dediğim gibi iyi bir oyuncunun gözü kulağı haritada olsun. Ejder çıkıyor. Alev ejderi bizim için çok önemli. Kaybedebiliriz elbette. Fakat almak varken şu an kaybetmeye gerek yok. Takım olarak da riskli bir konumdayız. Darius ultisini bana attı. Yanlış yaptı. Gayet güzel. Gayet güzel. Ultisini kendi ultimle dodge'ladım. Fakat şu an Rengar'a karşı dezavantajlı konumdayım. Şöyle bir bakacağım. Ayrıca çarpım da yok. Çarpımı bekliyorum. <clears throat> Pozisyon almaya çalışacağım. Ejder'e gecikmeden.
Slain. The enemy team has slain the dragon.
Ejder'e geciktim. <clears throat> Olsun olsun, hiç moral bozmaya gerek yok. Hiç moral bozmaya gerek yok. Takımımız dolu dolu geliyor. Şu anda baron yapabiliriz. Takıma bağlı. Ejder'de iyi pozisyon kuramadığımı itiraf edeyim. Ve resmen uyudum. <clears throat> Bunlar bizi yıldıramaz. İyi bir oyuncu hiçbir zaman pes etmeyendir arkadaşlar. Keşke Yasuo da bize gelseydi. Şu baronu tertemiz alsaydık. Darius gelse ölme riskimiz var bu arada. Ama Darius bizim burada baronda olduğumuzu bilmiyor. Gayet güzel. Baronu aldık. Görüşümüzü de açtık. Devam edelim. Hiçbir zaman farmdan kopmayın. Yenseniz de yenilseniz de oyunun gidişatında her zaman size para lazım. Para her yerde lazım. <laughs> Komik adam değilim. Ama komiksin yazabilirsiniz. Buraya kadar dinleyenler varsa bana komiksin yazarsanız sevinirim. Gayet iyi bir para birikti arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi üst koridorda açılıyor. Baron aldığımızdan dolayı tüm nitelikleri kazandık. Kazandığımız nitelikleri hemen göstereyim. Saldırı gücü, yetenek gücü, zırh ve büyü direnci, her şeyimiz tam takır. Fakat bunu iyi yönde kullanalım. Heba etmeyelim. Ben de bir kulenin önüne geldim. Gayet güzel. Şimdi kuleyi açacağım. Caitlyn burada bana vursun. Önemli değil. Kule açıldı. Minyonların ağırlığıyla kule açıldı. Siz de birkaç hasarı absorbe edebiliyorsanız kuleden hemen kaçmayın arkadaşlar. Ve benim yapmadığımı yapın. Göstergeden kim ölü, kim yaşıyor takip edin. Tekrar üste dönelim. Item'ımızı alalım. Ve üçüncü eşyamız arkadaşlar Randuin'in alameti olacak. Kendisi Caitlyn ve Lucian'a karşı 10 numara. Bu arada Rengar da kritik vuruş eşyaları almış. Ona karşı da 10 numara. Karşı tarafın tüm savunması balon aldığımız için yerle bir oldu. Neden böyle şu anda, neden derseniz Ejder, alev ejderi almak uğruna hepsi öldü. Taktikleri iyi kuralım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.